Arkadaşlar merhabalar, herkese selamlar. Birçok mesaj alıyorum. Kübra'nın babası Hikmet Bey ile ilgili Hikmet Bey öldü tarzında haberler çıktı. Köy yolunda kalp krizi geçirdiğini ve vefat ettiğini söyleyen haber kanalları, haber siteleri var. Bununla ilgili açıklama yapacağım. Ama önce yeni YouTube sayfamı takip edip beğenirseniz, videolara yorum yaparsanız sevinirim. Diğer YouTube hesabım maalesef artık aktif değil. O yüzden yenisini kurduk. Söylediğim gibi biliyorsunuz YouTube'da izlenme adına birçok sayfa yalan yanlış bilgiler veriyorlar. Yanlış haberler veriyorlar. Benim için de bir zamanlar böyle bir haber çıkmıştı. O ailem arayıp tedirgin bir şekilde işte haberlerde gördük, YouTube'da izledik, vefat ettiğin yönünde haberler var diye. Gerçekten bir şey olsa bu <laughs> sefer kimse inanmayacak ama Abdullah Bey'le görüştük. Şu an sağlık durumu gayet iyi. Bu video çekme nedenim ise gerçekten bir sürü mesaj aldık. Abdullah'la ilgili de Kübra ile ilgili de Hikmet abi yaşıyor. Bir sorun, sıkıntı yok. Gayet sağlığı yerinde. Dediğimiz gibi bu tarz haberlere inanmayın. Zaten YouTube'da birinin öldü haberini gördüğünüz zaman mutlaka hemen bir haber sitesine girin ya da Google'da bir arama yapın. Farz edelim kim diyelim, Tarkan öldü diye haberler çıktı diyelim. Hemen Google'a haberlere Tarkan öldü mü diye yazdığınızda zaten bir haber çıkmadıysa yalan haber olduğu kesindir. O yüzden de dediğimiz gibi YouTube'da bu tarz haberlere inanmayın. Sadece izlenme ve takipçi kazanmak için yapılan oyunlar, TikTok'ta da paylaşmışlar. Yani yapılanlar yanlış. Yani sonuçta insanların aileleri var, sevenleri var. Bu haberleri okuduklarında, duyduklarında üzülebilirler. Allah korusun o an yaşlı bir annesi ya da bir akrabası varsa kalp hastası olan, bu haberi gördüğünde o anda bir anda kalp krizi, üzüntüden kalp krizi geçirip ölen insanlar da var. Yani sevdiklerinin ölümünü duydukları zaman. O yüzden de lütfen bu tarz haberler yapmanızı istemiyorum. Biliyorsunuz dava açarlarsa zaten kazanırlar bununla ilgili dava açarlarsa. İnsanlar da iyi niyetli olduğu için dava açmıyor ama dediğimiz gibi Lütfen böyle haberler yapmayın. Kendimden biliyorum çünkü az önce de söyledim. Benimle ilgili de bu tarz haber yapılmıştı. Adana'daki ailem, akrabalarım ağlar bir vaziyette aradılar. Sesimi duyduklarında hayır sen değilsin, Caner değilsin, bizi kandırma, Caner'e ne oldu haberlerde gördük, YouTube'da izledik dediler. Ve onlara inandıramadım yani <laughs> ben olduğuma düşünün. Sesimi bile o anda fark edemediler ben miyim değil miyim diye. Dediğimiz gibi Hikmet Bey yaşıyor. Bu tarz haberlere inanmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Yeni sezonda inşallah Eylül'ün başında başlayacak. Herkese iyi tatiller diliyorum. Sizleri seviyoruz ve YouTube sayfamı takip etmeyi lütfen unutmayın. Teşekkürler.